Bir zamanlar, yemyeşil bir bahçede, toprak altında yaşayan küçük ve sevimli bir havuç vardı. Adı Havi'ydi. Diğer havuçlardan biraz daha farklıydı, hayalleri büyük ve macera doluydu. Günlerini toprağın içinde büyüyerek geçirirken, bir gün yüzeye çıkıp dünyayı keşfetmek istediğine karar verdi. Havi, her sabah toprak yüzeyine biraz daha yaklaşır, güneşin sıcaklığını hissederdi. Bir gün sonunda başını topraktan çıkararak dış dünyayı gördü. Etrafında rengarenk çiçekler, uçuşan kelebekler ve cıvıldayan kuşlar vardı. Bu dünya, hayal ettiğinden de güzeldi. İlk macerası, bahçenin diğer sakinleriyle tanışmak oldu. Yanında bir marul yaprağı gördü ve ona merhaba dedi. Marul yaprağı şaşkınlıkla sen de kimsin, diye sordu. Havi gülümseyerek, ben Havi. Toprağın altından geldim. Artık dünyayı keşfetmek istiyorum, dedi. Marul yaprağı ona bahçedeki arkadaşlarını tanıttı. Yaramaz domatesler, uzun boylu fasulyeler ve tatlı çilekler. Havi, herkesle tanıştığı için çok mutlu oldu. Ancak bir gün büyük bir rüzgar çıktı ve Havi yerinden savrulmaya başladı. Korkuyla arkadaşlarına seslendi, yardım edin, domatesler hemen toplanıp ona destek oldular, fasulyeler dallarını uzatarak Havi'yi tutmaya çalıştılar. Neyse ki, marul yaprağı rüzgarın dinmesini bekledi ve Havi'yi güvenli bir yere sakladı. Rüzgar dindikten sonra Havi tekrar dışarı çıktı ve hepinize teşekkür ederim. Beni kurtardınız, dedi. Bu macera Havi'ye bir şey öğretti. Dostluk ve yardımlaşma her şeyden önemliydi. Bahçedeki arkadaşları sayesinde kendini hiç yalnız hissetmedi ve dünyayı keşfetmenin ne kadar harika olduğunu anladı. O günden sonra Havi, her gün yeni bir maceraya atılmaya devam etti. Bazen kelebeklerle dans etti, bazen kuşların şarkılarını dinledi. Ama ne olursa olsun, bahçedeki arkadaşlarına olan sevgisi ve bağlılığı her zaman kalbinde yer etti. Ve böylece, Havi'nin neşeli maceraları uzun süre devam etti, ta ki tüm bahçeyi keşfedene kadar. Ama Havi biliyordu ki en büyük macera, dostluktu.